Herkese iyi günler diliyorum. Bugün benim daha çok üyelerimden gelen bir soru var. Onun için kısa bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz biz Herbalife Aktif Yaşam Koçluğu yapıyoruz. Bize bunu iş olarak yapmayı düşündüğümüzde bir iş paketi geliyor. Bu iş paketinin içerisinde bir kutu shake'imiz geliyor. Bir tane profesyonel shaker'ımız geliyor. Yine bir tane sporcu sırt çantası geliyor Herbalife'ın. Bir tane rozetimiz geliyor Herbalife. Kilonu kontrol et yolunu benden öğren yazan. Bir ölçü kaşığı geliyor ve işle ilgili kitapçıklar geliyor üye paketimizin içerisinde. Daha çok sorulan da bana bu shaker'ımızın kurulumu soruluyor. Bu şekilde parça parça şu şekil göstereyim. Şöyle bu çırpıcı telimiz ve kapağı. Şimdi bunun nasıl yapıldığını çok soruyorlar. Çırpıcı telimizi zaten shaker'ımızın içine atıyoruz. Topaklanmayı engellemek için. Şimdi burada böyle bir kabımız var. Bu kabın içerisine diyelim ki işe gideceksiniz. Shake'inizi sabah içip çıkamadınız. İş yerinde yapmayı düşünüyorsunuz. Buraya hemen ölçü kaşığıyla 2 kaşık ölçü kaşığıyla shake'inizi koyuyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Buraya da tabletlerimiz var biliyorsunuz bizim. Herbalife Line balık yağımız var. İşte D vitamini içeren ekstra kalımız var. Termokomplet var. Vitamin mineral tabletlerimiz var biliyorsunuz. Buraya da tabletlerimizi koyabiliyoruz. Bu şekilde bölmelerimize. Bu şekilde bunu da yine shaker'ımızın altına böyle montesini yapıyoruz. Bu şekilde. İçerisine de sütünüzü ya da suyunuzu koyuyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz. Bu şekilde bir kurulum sağlıyoruz. Kullanımı bu kadar basit, pratik. İçine suyunuzu koyuyorsunuz. Shake'inizi yapmak istediğinde karıştırıp çalkalayıp o kadar kolay bir şekilde içiyorsunuz. Sağlıklı bir şekilde hem formunuzu koruyorsunuz hem de kilolarınızdan kurtuluyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.